Ostroya'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zeynoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için altı kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini altı Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız. Ne yapacaksın? Sana karşı Duvara daya sırtını Başa savaşı Bu son şansın savaşıyor Bunun için savaş Tantın, bu sen, savaşçıları yeni ve süre Spartalı ateşi. Rago! Özellik enerjisi. Rago! Şimdi Bakugan yok etme sistemini tamamen çalıştırmak için gereken bütün özellik enerjilerine sahibiz. Batı'dan savaşçılar. Göç. Ne? Neler oluyor? Ben anlatayım. Ekrandaki onca yanıp sönen ışıkları görüyor musunuz? Bu altı özellik enerjisinin şarjının dolduğu anlamına gelir. Yani bunun anlamı... BT sistemi tamamen etkin yani. Bildin dostum. Evet ve şimdi bütün mekanik olmayan Bakuganlar ölecekler. Bu gerçek mi? Bunu durdurmak için bir şey yapamaz mıyız? Kendinizi biraz düşünüyorsanız bunu kapatırsınız. Şu haline bakın bizi tehdit ediyorsun. Bununla yüzleşmen <laughs> gerekiyor Ten. Kaybettiniz. BT sistemi kilitlendi ve yüklendi. Bunu durdurmanız imkansız. Beni kızdırmaya başladın. Buraya gel. Ha? Sen bekle. Bunun için zamanımız yok. Yeni Vestoraya'ya gitmeliyiz. Ama BT sistemi orada. Diğer tarafa gitmeniz gerekmiyor mu? Burada bir şey yapmadan duramam. Hala hayattayken savaşmak zorundayım. Drago haklı. Kaybedecek neyimiz var? Evet, hadi gidelim. <laughs> Onları duydunuz. Gitme zamanı. Sanırım bir geziye çıkacağız. Evet, öyle görünüyor. Hadi gidelim. Ne? Veda yok mu? Durun, gitmelerine izin de vereceğiz. Merak etme Maylin, saçma bir göreve çıkıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, Bakuganlar tarih olacak. <laughs> Demek bu o ha? Bu ne yazık ki aşılamaz. İnan bana denedim. Üzgünümden olmaz. Bunu parçalamayı başaramazsak bütün Bakuganları yeni Vestroya'dan toplamamız gerekecek. Her bir Bakugan'a mı? Bu imkansız. Bahse var mısın? Spectra'nın gemisindeki boyut taşıma sistemiyle onları dünyaya getireceğiz. Anladın mı? Ciddi misin? Gemimi bir tahliye için verdiğimi hatırlamıyorum. Ama yine de bütün Bakuganları korumanın benim çıkarıma olduğunu düşünüyorum. Acele etsek iyi olur çocuklar. Ayrılmadan önce ana saraydaki kronometreyi senkronize ettim. Dostum, vaktimiz yok gibi görünüyor. Ne yapacağız? O halde konuşmayı bırakıp Bakuganları toplayalım. Bakuganları çağırıyorum. Dinleyin millet. Bu acil durum uyarısıdır. Burada kalırsanız öleceksiniz. Acele edin, acele edin. Herkes acele etsin. Bizi de gelin. Sakin olmalısınız ama çabuk hareket edin. Onları duydunuz millet. Acele edin. Hadi. Hadi. Doğrusu Spectre'ı hiç bu kadar barışçıl görmemiştim. Mükemmel Bakugan'ı yaratıyor ama diğerleri ölürse o mükemmel olmayacak. İnan bana bize sadece kendi kötü amaçları için yardım ediyor. Ona yine de güven olmaz çocuklar. Amacı ne olursa olsun şun Bence yardım etmesi yine de iyi. Gemisi olmasaydı mahvolurduk. Bu doğru ama ona güvenebileceğimize emin değilim. Hadi, bu kadar olumsuz düşünmeyin çocuklar. Yanımızda nasıl savaştığını gördünüz. <laughs> Kazanmak için savaştı ve arkamızı kesinlikle kolladı. <laughs> şu anda kesinlikle bizim tarafımızda. Hı? Ee, şey, ki e, gaz şu anda nerede? Yani genelde senin yanında olurdu değil mi? Sen ve ben gaza yaptıkların hakkında konuşacağız. Ah evet gaz küçük yardımcım. Merak etme sonuna kadar ustası Pektras'ına sadık kaldı. İyi bir yardımcı bulmak çok zor ve gazın yeri doldurulamayacak. Onu benden almanın bedelini ödeyeceksin. Ona ne oldu? <laughs> Zenohelp'le yaptığı savaşı kaybedince gaz ortadan yok oldu. Geride iz bırakmadı. Ah. Bu yüzden mi bize yardım ediyorsun? Gasın intikamını almak için mi? Söylesene Mira. Taşıdığımız bütün bakuganları dünyada nereye götürmeyi planlıyorsunuz? Şey ee, evet. Onların hepsini şimdilik evime götürebiliriz çocuklar. Ey bu harika bir fikir. Onları senin evine kolayca sığdırabiliriz. Ve bu da onları ayırmamıza gerek olmadığı anlamına gelir. Tamam o zaman. O halde gelişimiz için koordinatları Marucho'nun evine yönlendireceğim. Lütfen benimle gel. Geliyorum. Dur, ben de geliyorum. Koordinatların doğru olduğundan emin olmak zorundayız. <laughs> Pekala, nasıl istersen. <laughs> Yavaş ol Runo, boğulacaksın çok sinirliyim. <laughs> Bizi yine geride bıraktılar. Buna dayanamıyorum. Bu ne kabalık? Anlıyorum. Ama sakin olmalısın. Tiglero oh, haklı Runo. Dikkatli olmazsan dilini ısıracaksın. Seni kızgın olmadığına inanamıyorum. Kızgındım ama sonra egzersiz yapmaya başladım ve öfkem bitti. Sen de denemelisin. <laughs> Bir, iki. <laughs> bir kapısı açıldı. Ah, bu ve diğerleri olmalı döndüler demek. Ayaruno, ah! hey bitirdiniz mi? Tabağınızı alabilir miyim artık? Usta Den, zamanımız tükeniyor. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama sanırım hepsini kurtaramayız. Ha, Mira, mümkün olduğunca fazlasını alana kadar devam edeceğiz. Pes edemeyiz artık. Acele edin, yaklaşık bir dakikamız var çocuklar. Biliyorum. Heyden, daha fazla beklersek Drago ve diğerlerinin kaçması için... ...hiç vakit kalmayacaktır. Aa, a, a, a! Hey çocuklar, ayrılma zamanı. Bekle Dan, henüz herkesi kurtaramadık. Biliyorum dostum ama zamanımız tükendi. Diğerlerini bırakmamızı mı söylüyorsun? Bundan ben de hoşlanmıyorum ama başka çaremiz yok ki. Nemos, eğer şimdi dönmezsek hepiniz öleceksiniz. Anlıyorum. Tamam, şimdi sizi ışınlıyorum. Bekle bir saniye. Drago nerede? Ha? E, o seninle değil miydi? Onun kimseyi geride bırakmayacağını söylediğini duydum. Yanılıyor mu? Mm, elbette kadın. Hep kahramanı oynar. Drago, bekle! Bekle! Üzgünüm de. Ama diğerlerinin geride bırakıldığını bilerek gideme. Drago, sen elinden geleni yaptın. Kimse seni suçlamaz. Hey Spectra, Şimdilik buradakileri ışınlayabilir misin acaba? Pekala tamam o zaman. Hey Çok teşekkür ederim. Eminim Drago gelecek ama... ...güvende olmak çok daha iyi. Evet, Görünüşe göre Drago geride kalmaya karar veren tek kişi değil çocuklar. Çoğu Bakugan soyunu tükenmekten korumak için hayatlarını verdi. Bilge ve soylu Nobilyon ve Veyvren altı kadim savaşçıyı da unutmamaktır. Şimdi pes edersem bütün o fedakarlıklar boşa gidecek. Drago! Sen bir ahmaksın, Drago. Drago, iyi misin? Helios! Ha? Ucuz gösterilerin etkileyici ama... ...bendini feda etmene izin vermeyeceğim. Sen ve ben durumu eşitlemeliyiz. Bundan kolayca sıyrılmana izin vermeyeceğim. Çekil yolunda. Şimdi benimle dünyaya geliyorsun yoksa burada sonuna kadar savaşacağız. Aa! Kral Zenohal, BT sistemi kısa süre sonra çalışacak. Ateşleme 30 saniye. Bir boyut dalgası devre dışı kalacak. O anda Bakuganlar orijinal formlarına dönecekler ve savaşçılar yanlarında oturup çaresizce sevgili dostlarının yok olmasını isteyecek. Kula harika geliyor. Öyle değil mi çocuklar? <laughs> Elveda sizi değersiz Bakuganlar. Neden? geriye sayıyoruz. He. onu parçalamalıyız dostum. Sadece 30 saniye kaldı. Yarı zamanında seni yok edebilir. Elios, saçmalıkların için vakit yok. Ya o şey yok etmene yardım edersem? Onu milyonlarca parçaya ayıracağız. Pekala, onu yok edersek seninle dövüşeceğim. Benimle aynı yere vurduğuna emin ol. Sen emin ol Drago. Ben iyi nişancıyımdır. ister ateşi. Tabuna kilit topu. Ya! Ne? İmkansız. İnanılmaz. Birlikte olmalarına rağmen Drago ve Helios o şeye zarar veremedi. Size söylemiştim. 15 saniye kaldı. Drago! <gülüyor> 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 Adam. Tekrar vur. Bekle bir saniye. Esme ediyorsun. Şunu deneyelim. Ya. Çıldırdın mı sen? Ne? hareket ediyor gibi görünüyor. O da ne? şimdi monitörü aktarıyorum. Atmosfere doğru çıkıyor. Anlayamıyorum. Bu nasıl olabiliyor? Bakuganlar yapıyor olmalı. <laughs> BT sistemi 6000 kilometre çapında etkilidir. Yerden çok uzaklaşmadığı sürece durdurulamaz. Sistem aktivasyonuna 5 saniye efendim. Hmm, zamanları tükendi. Dört saniye kaldı. Sadece biraz daha. Az kaldı. Neredeyse... <laughs> Neredeyse... Rago! <Redo! gülüyor> BT sistemi etkin. üzgünüm çocuklar. Drago. Ha? Ha bu mükemmel çekirdeğin işi. Drago, sakın korkma. Bu ses şeylerin var. Her şeyi burada bitiremezsin. Beybrun, sen... O haklı. Henüz ölemem. Ölmeyeceğim. Bu da ne böyle? Bu olamaz. BT Sistemi çok fazla enerji kaybediyor. Sistemde yeni Vestroya'daki herhangi bir Bakugan'ı öldürmeye yetecek güç yok efendim. Ne oluyor Clay? Hemen durumu açıkla. Üzgünüm efendim ama bir şey BT Sistemi'ndeki özellik enerjilerini emiyor ve yok ediyor gibi görünüyor. Bu olamaz. No! İti sistemi yok edildi. Büyük bir karşı enerji dalgası buraya doğru geliyor. Ne? Boyutlar arası yolculuk mu yapıyor? Ama nasıl? Aa! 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 Boşaltın. Boşaltın. Ha? Ha? Profesör Clay. O savaşçıları yok edeceğim. Sadece bekleyin, hepsini yok edeceğim. Buna inanamıyorum. Onlar elimizdeydi ve şimdi kaçırdık. Anlaşılan genç dostlarımızı hafife almışım. Drago! Helios, sen iyi misin? Merak etme, ben iyiyim de en baştan beri BT sisteminin çalışmasına izin vermediğinizi tahmin ediyorum. Görünüşe göre çalışamamış. Draco başardı. BT sistemini durdurdu. O oh, Eğer iyiyse neden Drago geri dönmedi? Oh. Belki çocuklar usta Drago'nun... Diğerlerini kurtarması için kendini feda etmiştir. Oh. Drago! Oden! Oh. Oh, Çocuklar bakın, yukarıya bakın. <laughs> <laughs> Django, Django yaşıyorsun. Ben. Django. Django. Hoş geldin. Ne? <laughs> <laughs> Sandım ki. Başaramadığını sandım. Seni üzdüğüm için çok üzgünüm. Anlaşılan tekrar evrim geçirdin dostum. Evet. Sanırım öyle o. Sanki çok güçlenmiş gibi görünüyorsun. Evet. Gerçekten harika görünüyorsun. Demek ki tekrar evrim geçirdi Bana bir hiç gibi görünüyor. Beni ve Sura'ya şimdilik iyi gibi görünüyor. Güzel. Çok güzel. Hı, ne önemli. Evet böyle evrim geçirerek bana karşı avantaj yakalayacağını mı sanıyorsun? Gerçek şu ki asla yakalayamayacaksın. Kesinlikle işini bitireceğim. Senin derdin hiç bitmiyor. He. Ha? Onun sorunu ne ki? Şimdi aynı takımda değil miyiz? Birlikte iyi çarpıştık değil mi? Ha? Kit neden? O Spectra Mira, buna başladığımızda ortak olduğumuzu düşünmemeye söylemiştim, öyle değil mi? Ben yalnız çalışırım. Ama ki... Gitme zamanı Helios! Stetra! Hadi, dost olmamız mümkün değil mi? Bekle Drago! Gelecek sefere görüştüğümüzde seni yere sereceğim. Görüşürüz. Ben mükemmel Bakugan'ım. çocuklar ben Baron. Yeni Vestruya'daki Bakugan yok etme sistemini yok ettikten sonra biraz dinlenmek için dünyaya döndük. Savaş yeteneklerimin zayıflamasını istemedim. Bu yüzden hemen Bakugan iç uzay sistemini